Sevgili üyeler, iyi günler. Nihayet tam anlamıyla kavuştuk. 1 Temmuz itibariyle tüm yaş, saat, sokağa çıkma kısıtlamaları kaldırıldı. Biz de hemen kulüp olarak bu doğrultuda açılış ve kapanış saatlerimizi güncelledik. Etkinliklerimizi belirledik. Kulüp sabah 9, gece 1 saatleri arası hizmetinizde. Bu saatler cuma ve cumartesi geceleri 2'ye kadar uzatılmakta. Ama müzik saat 12'de kapanıyor, malumunuz. Sizden MDK Info mobil uygulamamızı telefonlarınıza indirmenizi rica ediyorum. Bu çok önemli. Telefonlarına indirmekte zorlanan üyelerimiz çalışan arkadaşlarımızdan yardım alabilirler. Hizmet birimlerinin açılış kapanış saatleri, kıyafet kuralları, menüler, etkinlikler ve diğer tüm duyurular orada. Sizleri SMS'lerle de bilgilendiriyoruz ancak MDK Info mobil uygulamasının tüm üyeler tarafından kullanımı çok daha hızlı haberleşmemizi ve cep mesajlarımızın azalmasını sağlayacak. Üstelik bu uygulamaya girip üyelik bilgilerinizi güncelleyebiliyor, borç sorgulaması yapabiliyor ve yönetimimize mesaj gönderebiliyorsunuz. Sevgili üyeler, şimdi önümüzde 10 Temmuz'da bir olağan genel kurulumuz var. Pandemi nedeniyle yapamamıştık, onu gerçekleştireceğiz. 2020 sonuçlarını ve 2021 bütçesini görüşeceğiz. 2021 yılı aidatını ve girmelik sınırlarını birlikte belirleyeceğiz. Katılımınızı bekliyorum. Sözlerime son verirken pandemiyle ilgili hatırlatmalar yapmak istiyorum. Kaldırılan kısıtlamalar sokağa çıkma ve çalışma saatleriyle ilgilidir. Koronavirüs bulaşma riski halen devam etmektedir. Sosyal mesafe kuralları devam etmektedir. Biz de kulüp olarak koronavirüs tedbirleri prosedürümüzü güncelledik. Ancak tedbirli yaklaşımımız elbette devam edecek. Sizlerin de bu konuda desteğinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı günler diliyorum.